Evet sevgili yavrularım, bugünkü dersimizde on ikinci sınıflar için e, Abese suresini bazı arkadaşlarınız yüzüne okudular, bana attılar. <clears throat> Yalnız bazı sorunlarımız var. Onlar da şöyle. E, arkadaşlar çalışmadan yüzüne okudular. Tecvidler, mahreçlerde eksiklikler var. Ben şimdi size sureyi okuyacağım. Efendime söyleyeyim. E, ses kaydı olarak, görüntü olarak beni dinleyeceksiniz. Daha sonra inşallah çalıştıktan sonra videolarını çekip atacaksınız bana. Okuyorum. Abese suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekeru fetenfa'uhu zikra. Amma men istaghna فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا <clears throat> وزيتونا ونخلا <clears throat> وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
Evet sevgili yavrular, e, Abese suresini dinlediniz benden. Şimdi tek tek tecvidlerin üzerinde duracağım. Satır satır. Siz ekrandan takip edersiniz. Ee, Abese ve tevella. Özellikle mahreçler de önemli. Ee, bazı arkadaşlarımız e, Türkçe harfler gibi telaffuz ederek okuyorlar. Bunlar eksiklik birer. Encâehul e'me. Ence'de ihva var. Sesi bir buçuk elif miktarı kadar geniz boşluğunda tutarak okuyoruz. Encâe. Câe meddi muttasıl. Dört elif işareti var zaten. Ehul e'me. E'me derken aynı boğazımızdan çıkarıyoruz. E'me. Ve mâ yudrîke leallehu yezzekâ. Leallehu zamir. Bir elif miktarı uzatacağız. Mutlaka leallehu yezzekâ. Ee, peltek Z'ler keskin Z'ler karışmasın birbirine. Yezzekkâ'daki Z, Z'miz keskin. Ev yezzekkeru peltek Z. Fetenfe'ahu. Fetenfe'ahu de ihfa var. Takdir edersiniz ki. Fetenfe'ahu zikra. Emmâ men istaghnâ. Emmâ mim mime uğramış. Sakin mimden sonra harekeli mim gelince idgam misli muhargunne yine bir buçuk el miktarı kadar tutuyoruz. Emmâ men istaghnâ fe ente ihfa lehu tesadda lehu hu zamiri. Zamirlerin kuralı neydi arkadaşlar? Hu'dan önceki harfin harekesi varsa zamir uzatılıyor. Harekesi yok ya da cezim varsa uzatılmıyordu. Burada hu harfinden önce lam harfi var. Görüyorsunuz. Lam harfinin de harekesi neydir? Nedir? E, harekesi vardır. O yüzden ne yapıyoruz? Uzatarak okuyoruz. Lehu tesadda lehu tesadda ve mâ aleyke ellâ yezzekâ keskin z ve emmâ misli magunne şeddeli mim. Yine ne yaptık? Bir buçuk elif tuttuk. Men ihfa câe Caeke meddi muttasıl. Harf medden sonra sebep medden hemze gelmiş. Aynı kelimede bulunmuş. Ca derken elif, harfi med, e derken hemze. Yes'a ayına dikkat ediyoruz. Yes'a ve huve yahşâ yahşâ H harfinde bir hırıltı duyacağız. Feente anhu ihfa feente anhu isar. Sakinden sonra elif, h, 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 ayın, gayın harflerinden hü gelmiş. İsar. Anhu telehhe. H sesini mutlaka E harekesiyle okursak H harfi çıkar. Ama A harekesi verirsek H mahrecine kaçabilir. Burada ne yapıyoruz? E sesiyle. Anhu telehhe. Kella inneha. Kella-i meddi munfasıl. Harf medden sonra elif. Kella'da sebep medden sonra hemze. İkisi ayrı ayrı kelimeler gelmiş. Ne yapıyoruz? Ee, dört elif miktarı uzatarak okumamız caizdir. Uzattık. İnneha med, e, inne de şeddeli nun. İdgam misli magunne var. Tutuyoruz mutlaka. İnneha tezkirah. Tezkirah kelimenin sonu yuvarlak T ile bitiyor. Yuvarlak T ile biten kelimelerde durduğumuzda T sesini ne yapıyoruz? H sesine dönüştürüyoruz. Tezkirat yerine tezkirah. Femen şâ'e zekerah. Femen şâ'e ihva. Şâ'e meddi muttasıl. Dört elif çektik. Zekerah. Z peltek. Ra sesi mutlaka kalın. Ra harfi biliyorsunuz üstün ötre ile harekeliyken kalın, esre ile harekeliyken ince okunuyor. Zekerah fi suhufin mukerrame. Fimmede idgamı mağünne var. Tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Dört harften biri gelince ne yapıyoruz? Nun sesini mim sesine katıyoruz ve bir buçuk elif miktarı kadar tutuyoruz. Fi suhufin mukarrame merfu'atin mudahhara. Merfu, ra kalın çıkacak. Merfu, merfu, ra kalın. Atim mudahhara. Bi eydi seferatin kiram. Seferatin ki ihva geçersek, geçmezsek sefera diye yuvarlak t'yi H sesiyle durduk. Kiramim berara. Hadi söyleyeyim burada ne tecvidi var. Kiramim berara. Şuradan da göstereyim. Ee, kiramim berara.
E, bulmaya çalışıyorum. Kiramin berar. Ne tecvidi var söyleyin. Sanki içinizden iklap dediğinizi duyar gibiyim. İklap. İklap neydi? Tenvin ve sakinden sonra B harfi geldiği zaman tenvinin ya da sakin nunun nun sesini mim harfine dönüştürüp bir buçuk elif miktarı kadar tutma işlemine ne diyorduk arkadaşlar? İklap diyorduk. Kiramin berara. Kutilel insanu. İnsanu ne var orada? İhva var. Müsaadenizle boğazım karıncalandı. Ma ekfera. Mim sesi harf, ince harf olduğu için E sesiyle başlanır uzatırken. Daha sonra A sesine kaçılabilir. Ama E mutlaka ince başlamalıdır. Çünkü ince harflerde E sesi hakim olmalı. Kalın harfler dediğimiz on tane harfimiz var. Onlar da A sesi kalın olarak okunabilir. Dolayısıyla Kutilel insanu ma ekferah min eyyi şeyin halakah. Bak burada iki tane hisar var. Hadi bakalım bulun. Kim bulacak? Min eyyi şeyin halaka. Ben bir tanesini buldum. Min eyyi. Sakinden sonra elif gelmiş. Şeyin halakada da yine tenvinden sonra H harfi gelmiş. Altı harfi var. Elif, H, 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 ayın, ayın. Biz ne yaptık burada? Elif'i bulduk ve H harfini bulduk. Min eyyi şeyin halakah. Efendime söyleyeyim. İsarları gördük. Min nutfeh. Sakinden sonra harekeli nun idgam misleyin maal gunne. Maal gunne. Nutfe'de kalkale var. T'yı biraz çarparak çıkarıyoruz. Halakahu fekadderah. Halakahu derken hırlattık boğazı. E, hu'yu yine uzatıyoruz çünkü zamirdir. Zamirin kuralını bir daha hatırlatayım. Hu harfinden önceki harfin harekesi varsa hu'yu uzatıyoruz. Yoksa cezimli ise ya da hareketsizse uzatmıyoruz. Mesela minhu uzatılmaz. Fihi uzatılmaz. Ee, ama lehu, rabbehu, bihi, halakahu bunlar uzatılır. Kuralı tekrar hatırlatmış olalım.
Thümme sebile yessera. Thümme peltek se mim şeddeli idgam misli magunne ne yaptık? Tuttuk. Ne kadar? Bir buçuk elif miktarı kadar. Thümme sebile yessera. Thümme emâtehu feakbera. Emâtehu isar. Feakbera kalkale kaf. Thümme izâ şâ'e. Thümme misli magunne yine. İzâ peltek şâ'e meddi muttasıl. Harf medden sonra sebeb medden hemze gelmiş. Yani enşerah enşerah ihfa. İhfa var. Enşerah. Kellâ lemmâ yaqzi mâ emerah. Kellâ meddi tabii. Lemma idgam misli magunne meddi tabii. Yakzi kalkale kaf yakzi ma emara. Ma emara'da meddi munfasıl var. Ma harfi medde elif emara hemze gelmiş. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. فَلْيَنْظُرِ ihfa <clears throat> Zuril insanu ihfa. Yine insanu sini e, e, e sesiyle ince okuyacağız. Bazı arkadaşlarımız insanü diye okuyor. Sat varmış gibi hatalıdır o. İnsanu. Lakin ince. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. Ta'amih. Ayın harfi boğazdan. Enne enne İdgam misli elman mal gunne. Çünkü nedir? Şeddeli nun. Sabebnel mâ'e. Mâ'e meddi muttasıl. Dört elif. Sabbe. Thümme şekaknel arda şakka. Feembetnâ Feembetnâ. Sakinden sonra B gelince nun mime dönüşüyor. Bu tecvidimize ne diyoruz? İklap diyoruz. Ve bir buçuk elif miktarı kadar tutuyoruz. Tuttuğumuz zaman da dudak ihfası olur. Buna ihfa-i şefevi deniyor. فَأَنْبَتْنَا Fîhâ habbâ ve ineben ve gadbâ ve zeytûnen ve nehlâ. Zeytûnen ve idgamı malgune. Dört harf var. Ye, mim, nun, vav. Tenvin sakinden sonra geldiği zaman ne yapıyoruz? Bu harfleri şeddeliyoruz ve bir buçuk elif miktarı kadar tutarak okuyoruz. Ve zeytûnen ve nehlâ. Nehlâ. Hi mutlaka hırlatıyoruz. Ve hadâika gulbâ. Meddi muttasıl. Gulbe gaynı gu diye güzel çıkartıyoruz. Ve fâkiheten ve ebbâ. Ve fâkiheten ve malum ne? Metâ'an lekum ve li en'âmikum. Metâ'an lekum. Ne var? Tenvinden sonra lam gelmiş. Ra da gelebilirdi. O zaman ne yapıyoruz? Lam harfini ve ra harfini şeddeliyoruz. Nun'u okumuyoruz. Buna idgamı bila gunne deniyor. Lam ra harfleri. Ve li en'amikum. En'a isar. Sakinden sonra ayın gelmiş. Fe izâ câetis sâhha. Zor bir kelime. Ee, kelime zor, manası da zor. Ee, kıyamet koptuğu zaman, o ses üflenip de kıyamet, sur üflenip de kıyamet koptuğu zaman sâhha. Farkındaysanız zor bir ses, zor bir kelime. Ee, burada cae'de meddi muttasıl. Es-sâhha'da da meddi lazım var. Meddi lazım var. Meddi lazım neydi hatırlayalım. Meddi lazım arkadaşlar. Harf medden sonra sebep medden sükun lazım gelirse meddi lazım olur. Burada meddi lazım e, kelime-i müsakkale var. Kelime-i müsakkale var. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. Evet, min ahihi de isar, ahihi hırlatarak ve ummihi idgamı misli magunne ve ebih meddi e, arız bunlar. Ebih ve sahibetihi ve benih yine meddi arız. Likulli imri'in minhum likullim lim ri'im minhum idgamı magunne immi tenvinden sonra mim gelir. Minhum isar. Yevme Şe'nü yuğnih. Yevme izin şe ihfa şe'nü yuğnih idgamı maal gunne ve meddi arz. Vucuhu yevme izin müsfirah İdgamı maal gunne. Vucuhu yevme hüyye yevme izin mü. İki tane idgam maal gunne var. Bir Y harfiyle, bir mim harfiyle. Dâhiketun müstebşirah. Yine idgam magunne. Dâhiketun mü. Ve vucuhu yevme izin. Vucuhu yevme magunne. Yevme izin aleyha isar. Aleyha gabera. Terhakuha katerah. Yalnız bu kelimeyi okurken dikkat etmenizi istediğim bir durum var. Terhekuha değil. Ter, ter, r, r, kalın ra harfiyle. Terhakuha katerah. Ulaike humul keferatül fecerah. Ulaike meddi muttasıl humül keferatül fecerah. Böylece arkadaşlar sadakallahul azim. Böylece e, Abese suresinin yüzüne okurken beni önce bir kez dinleyin. Daha sonra uyarılarımı dikkate alın. Birkaç kez dinledikten sonra Kur'an önünüzde açık vaziyette dinledikten sonra sonra bir odaya geçip orada orada kendi okuyuşunuzun ses kaydını yapın. Sonra benimkiyle karşılaştırın. Mahreç hatalarınız, tecvid hatalarınız neler var onları sıfırlayın. Sonra videonuzu çekin. Sonra bana atın. Ben de ona göre notlarınızın değerlendirmesini yapayım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.